Evet.
Şimdi, ha, şimdi sana, senin için söylenen şu Murat.
Şimdi ha,
Diyorlar ki birileri işte bazı gazetenin Ankara temsilcisi falan böyle bir çoluk çocuk.
Evet. Evet.
Diyorlar ki işte Murat Bardakçı'nın da dediği gibi e, Mustafa Kemal'i Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Anadolu'ya yollayan Vahdettin, Sultan Vahdettin'dir diyor.
Ha işte. Evet.
Oysa ben senin bütün kitaplarını, bütün yazılarını okumuş ve bütün programlarını hemen hemen eksiksiz dinlemiş biri olarak senin böyle bir cümlen olduğunu duymadım.
Bunu okuduk. Duymadım.
şimdi
Şah Baba senin o dönemde büyük bir cesaretle yazdığın bir kitaptır. Yani Şah
ya Şah Baba'yı yirmi sekiz Şubat'ta çıkarttım ben.
yirmi Şubat'ta Merkez'e çıkarttın, evet. Ee,
yirmi sekiz Şubat günleriydi, hayır. Ve reklamı koyamadık biz.
yirmi Şubat doksan altı idi galiba. Sen kitabı doksan sekizde mi çıkarttın?
Mesela Hürriyet'te dizi olacaktı. Ee, Müşfik Bey rahmetli öyle bir okumuş ki ses tonuyla e, şeyler gazete Ertuğrul şey yapamayız biz bunu dedi. Gazete taşlanır dedi.
Neyse işte.
Şimdi hikaye şu.
Sonuç olarak anlat bakalım, bir dinleyelim senden.
Şimdi e, Tunç Soyer'in o malum konuşmasından sonra hmm. ki nutuktan alınmıştır. Evet, fakat e, tekrar söyleyeyim, yani Yunanistan'ın böyle şirretlik ettiği günlerde e, yıllarca Yunan işgali altında kalmış, hatta devlet kurulmuş, bir uydu devlet kurulmuş bir şehrin e, belediye reisinin Yunanistan'ın ismini geçirmesi lazımdı bence, olmaz. Çünkü orada e, devlet kurdu Yunanlar. Sadece işgal değildi İzmir. Şimdi efendim <clears throat> ben Tun, bir dakika müsaade et, müsaade et.
Şey İzmir'de hayır alacak tabii, doğru.
Evet, evet. Tunç Soyer'in konuşmasından sonra ne bir satır yazı yazdım, ne bir yerde konuştum herhangi bir televizyonda. Fakat birdenbire bu sosyal medya denilen çöplükte, artık çöplük demekten başka çarem yok, İsmim dolaşmaya başladı.
Maalesef.
Şunu dedi, bunu dedi. Sanki yeni söylemişim gibi. Efendim, Şah Baba'ya atıf yapılıyor. Ben Şah Baba'yı bundan yirmi beş sene önce yayınladım.
Hmm.
Çeyrek asır. Ve e, muhafazakarı, laiki, sağcısı, solcusu Şah Baba'dan e, misal gösterenler. Hatta bugün e, neyse ona gelirim. E, hayır, başka bir şey var.
Bugün ben de Şah Baba'dan alıntı yaptım.
Bugün Cumhuriyet'te bir yazı çıktı. Saray söyletiyormuş bana o sözleri. Ben Şah Baba'yı yazdığım vakit ne külliye vardı, ne saray vardı, ne AK Parti vardı. yirmi beş seneden bahsediyorum. Cumhuriyet Gazetesi herhalde çeyrek asır geriden takip ediyor yazdıklarımı. Bravo yani. O yazıyı cesareti varsa bugün Cumhuriyet'te saray söyletiyor Murat Bardakçı'yı bu yazıyı diyorlar.
Ya sen onları falan bırak.
Hayır, niye bırakayım Fatih? Benim üstüme cesareti varsa o yazıyı kimin yazdığını sen de tahmin edersin.
Tabii canım.
Çıksın karşıma. Belgeleriyle ama öyle kanaatleriyle, yorumlarıyla değil. Çıksın karşıma, belgeleri de göstereyim. Okuyabiliyorsa eğer eski Türkçeyi konuşsun. Yoksa böyle sahte isimle veya isimsiz bugün yaptıkları gibi atmak kolaydır. Bir, e, internette günlerdir e, Mehmet Bağlas'ın bir program, Mehmet Bağlas'la yaptığımız bir programda konuk olarak katılmıştım. Oradaki konuşmam yayınlanıyor. O konuşma beş sene öncedir. Bir, ikincisi Konuşmanın yarısını kesmişler. Hani bir Papa hikayesi vardı. Papa New York'a gitmiş. Gazeteciler e, karşılamışlar. E, genel evi ziyaret edecek misiniz demiş herifim, terbiyesizin biri. Papa da şaşırmış. Ha, New York'ta genel evim var demiş. Ertesi gün Amerikan gazetelerinde e, Papa New York'a iner inmez kerhaneyi sordu diye yazmışlar.
Evet.
Onun gibi ya kardeşim devamı var. E, diyorlar ki Mustafa Kemal'i Vahdettin gönderdi. Ya devamında şunu söylüyorum konuşmanın. Milli mücadeleyi başlatan değil, formalite icabı o şey imzalanmıştır. Yani gönderme kararını ismadır. Devlet operasyonudur diyorum. Kardeşim bu devlet operasyonu olması on dokuz Mayıs'ın devletin gücünü ve büyüklüğünü gösterir. Mağlup bir devlet. Her şeye gitmiş hemen hemen elinden. Toplantılar yapılıyor ve müfettişler gönderiliyor. Kazım Ka-
Murat net sorayım o zaman. Dur şimdi net sorayım ben sana.
Vahdettin göndermedi.
Vahdettin Kurtuluş Savaşı'nı başlatsın diye mi gönderdi?
Hayır efendim, Vahdettin müfettiş olarak gönderdi.
Hayır efendim. Müfettiş olarak gönderdi.
Bütün o konuşmalarda bunu söylüyorum. Ve defalarca yazdım. Hatta bir iki sene önce en son yazdım. Bu Vahdettin gönderdi aptallığını, saçmalığını bana mal etmeyin dedim. Ben böyle bir şey söylemedim. Bunu sağcısı da, solcusu da, muhafazakarı da, Atatürkçüsü de, demokratı da, bilmem nesi de hepsi bu şekilde anlıyor kardeşim. Ahlaksız, ahlaksızlık etmeyin. Konuşmayı bir kere kesmeyin söylediğimi.
Kesmeyin.
Yarısı var, yarısı yok. Şaraba yaklaşma hikayesi gibi.
Aynen öyle.
Şey, namaza yaklaşma hikayesi.
Namaza yaklaşmadı.
Arkada anlatıyor musunuzun?
Değil mi?
Vahdettin'le ilgisi yoktur diye.
Var ya Bektaş hikayesi.
Efendim bir başka konuşma.
Şaraba yaklaş, e, şaraba, namaza yaklaşmayın
Sarhoşken
Bir dakika müsaade
dedi.
yakla ona
ederseniz.
Sarhoşken lafını
şey siyah
Bir dakika, bir
çıkartıyor, namaza yaklaşma
şabbaktan
dakika müsaade.
diyor.
korkarak çekerler.
Hiç dağıtmayalım şimdi. Şey yapmışken efendim bir başka konuşmamdan bahsediliyor. Benim adıma bir sözler. Ee, Vahdettin'in hatıraları bende.
Hı.
E, fakat e, koruma kanunu dolayısıyla yayınlayamıyorum.
Var yayınlayamam.
Yayınlarsam ortalık birbirine girer demişim. Ben böyle bir halt etmedim. O konuşma bizim tarihin arka odasında Erhan'la konuşuyorduk. Hatta hatıraları getirdim. Ne koruma kanunundan bahsettim. E, beş bin sekiz yüz on beş mi on dört bir şeydir.
Galiba.
E, ne ortalık birbirine girer dedim. Dedim ki bunları yayınlamayı düşünmüyorum. Hukuki mesele var dedim. O aileyle ilgili yani hukuki mesele yani mutlaka koruma kanunu mudur?
Aileyle ilgili mesele var. Aileyle ilgili.
Atatürk'e saldırmak istiyorsanız, o edepsizliği yapacaksanız beni niye alet ediyorsunuz? Öyle bir şey demedim ki ben. Ama bu çöplük olduğu için dolaşıp duruyor. Efendim kısaca söyleyeyim. on Kasım, on dokuz Mayıs'ta bütün mesele nereden çıkar bu tartışmanın sebebi biliyor musunuz? Falih Rıfkı'nın uydurduğu bir konudur maalesef. Çok büyük kalemdir. Fakat pusulasız vapur, dümeni bozuk, efendim dalgalarda boğuşa boğuşa gidiyor. Bunu Falih Rıfkı uydurdu. Böyle bir mit ortaya atarsanız tepki böyle olur. Antitezi bunun. Ama Vahdettin göndermemiştir. Bu devlet operasyonudur. Cumhuriyet Gazetesi o çıkarttığım kitabı iyi okusun. Bana desteksiz çamur atmadan önce.
Bütün belgeleri yayınladım.
Senin dediğin şu, sen ben bütün kitaplarını oku, okuyan bir olarak ben şöyle anlıyorum.
Hayır, bütün belgeleri yayınladım Fatih.
Vahdettin zaten özellikle Şahbaba'da senin de hep vurguladığın gibi, yazdığın gibi Vahdettin işgali İngilizlere iyi geçinerek sona erdirebileceğini, İngilizlerle dostluk ederek bunu sona erdirebileceğini düşünüyor ve bunu açık açık söylüyor.
Tabii söylüyor zaten. Söylüyor zaten.
Ve zaten Vahdettin de bir İngiliz hayranlığı, bir İngiliz dostluğu var. Senin kitabından tanımam Vahdettin'i.
Hayranlık değil de korkuyor bir de.
Ve belki de korkuyor.
Efendim İstiklal Harbi'nde bütün korku İstanbul.
Atatürk ise Mustafa Kemal ve devletin bir kanadı ise diyorlar ki kardeşim biz bir kurtuluş mücadelesi vermeliyiz.
Evet.
Ve devletin o kanadı işlerinden bu işi yapabilecek en iyi ismin
Kurtuluş mücadelesi tam diyemeyiz. Bir şey yapmalıyız diyorlar.
bir şey yapmak lazım.
Arada fark var. Nüansı evet. Kaçırmayalım. Bir şey yapmamız lazım diyorlar. Ve Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir, Mustafa Kemal Paşa bunlar gönderilir. E, elini kolunu sallayarak bir adam gidip de ben geldim hadi size organizasyon yapalım diyemez. Bir resmi tayin, tayin lazım. Sultan Vahdettin imzalamıştır. Ve
Ama Sultan Vahdettin'e de imza atıyorlar bu görevle yolluyoruz diye.
efendim ta, şeyin altında, tayin kararnamesinin altında Damat Ferit Paşa, Şakir Paşa ve şey Sultan Vahdettin imzası var. Ama bu Vahdettin bunu, bu kararnameyi, e, e, iradeyi daha doğrusu, git memleketi kurtar diye yapmıyor. E, bunu Mustafa Kemal de söylemiyor, kendisi de söylemiyor.
Asayişi çağırma diye.
Bir şey yapmaya çalışıyorlar. Vahdettin bir e, e, prosedürü yerine getirmiştir son imza sahibi olarak. Şimdi e, Vahdettin'in imzaladığı iradeyle gitmesi başka bir şeydir. Ama Vahdettin'in e, git paşa memleketi kurtar, efendim İstiklal şey bir mücadele başlat, düşmanı kov demesi başka bir şeydir.
Böyle bir lafı yok.
Böyle bir şey yok. Ben bunu anlatamıyorum kimseye. Çünkü efendim niçin böyle anlaşılmıyor? Tarih maalesef Türkiye'de hesaplaşma vasıtası, vasıtası oldu. Tamamen böyle politize olduğumuz ve birbirimizin artık gözünü oyduğumuz için tarihi de kullanıyoruz bu işte. Yani böyle bir şey yok ve benim adımı niye karıştırıyorsun kardeşim? Hiç öyle bir şey yazmadım. Söylediğim sözün yarısını alıyorsun, yarısını atıyorsun. Yazdığım yazıdan hiç bahsetmiyorsun. Bu saçmalıkları bana mal etmeyin diye yazmışım. Arkasından beş sene önceki konuşmamı kesip biçip koyuyorsun. Efendim e, bir de benim adıma şeyler yapıyor. İşte Türkler bir soysuz e, millet güruhtu, sürüdür bilmem ne. Şah Baba'da yazıyor diyorlar. Kaç kere yazdım. Böyle bir şey yok Şah Baba'da. Vahdettin'in böyle bir demeci de yok. Vahdettin nedir? Ben size çok kısa söyleyeyim. Maalesef çok yanlış zamanda tahta geçmiş ve aciz bir hükümdardır. Çok hataları vardır. Çok hataları vardır. Ee, e, kalkıp bir idam fermanı çıkartması. Bunlar çok büyük hatalardır. Fakat İngiliz baskısıyla çıkartılmıştı. Şey de söylerdi onu Bennett'te. İngilizler aldı o fetvayı derlerdi. E, bütün korkusu İstanbul'un elden gitmesi. Osmanlı'da bu korku vardır.
Yunanistan'a verilmesi şey.
İstanbul gitmesi, Yunanlı'yı getiririz diyor şey. Efendim <clears throat> çok büyük hataları vardır. Yapmıştır evet. Ama bana göre hain midir? Değildir. Bakın Ali Kemal en ağır yazıları yazmıştır Mustafa Kemal Paşa hakkında. Şurada karşı sokakta, o restoranların, otellerin olduğu sokakta, evet Boris Johnson'ın dedesi.
Boris Johnson dedesi.
Orada berberde tıraş olurken o gün son yazısı e, maksadımız birdi diyor. Yolumuz ayrıydı fakat maksadımız birdi diyor. Orada Ali Kemal e, seni diyorlar Anadolu'ya götüreceğiz diye hemen derdest ediyorlar. E, karga tulumba götürüyorlar, İzmit'te linç edilmiştir. Aynı zihniyettir. Yani maksat bir. Fakat biri İngiliz'den medet umuyor, biri daha erkekçe davranıyor. Mustafa Kemal savaşı kazanıyor.
Mustafa Kemal.
Yani mesele budur ama <clears throat> kalkıp da ne Vahdettin göndermiştir, ne Mustafa Kemal tek başına yapmıştır bu işi. Ee, hala iddia edildiği gibi. Ya bütün belgeleri yayınladım ben. En son kitapta da, on dokuz Mayıs kitabında da. Devlet aklıdır bu, devlet operasyonudur. Ve Türk devletine de yakışacak, yakışacak olan budur. O vaziyette böyle bir organizasyonu yapabilmiştir. Ama Vahdettin nedir bu şeyde? Zincirin son halkası orada imzalamıştır resmi olarak bu.
Ama hangi maksatla gittiğini bilerek değil.
Evet. Değil. Zaten o zaman o maksat. Efendim bir de operasyonu hazırlayan herkes askerlerdir.
Askerler.
Askerlerdir. Devletin kurucusu da askerlerdir Türkiye'de. Aynı ekip e, kalanlar devlet cumhuriyeti kurmuşlardır. Budur. Yani Vahdettin'le ne alakası var? E, istiklal, şeyin, milli mücadeleyi başlattı. Yok öyle bir şey. Ama hain mi derseniz değildir. Çok büyük hataları olan, çok yanlış oynamış ve şu kadarını söyleyeceğim Fatih'ciğim, lütfen şey yapma sen de onu, o konuyu şey yapmayalım. İngiliz gemisiyle gitmesi çok büyük hatadır. Fakat hayatını kurtarmak için gitmiştir. Bu kadarını söyleyeyim. İleride bazı şeyleri yayınlayacağım ama Vahdettin'in sırası gelmişken demin bahsettim. Hatıralarında Atatürk'le alakalı hiçbir şey yoktur. O yayınlamadığım hatıralarda. Ee, o Atatürk'ü koruma kanunuyla kanunu yüzünden yayınlayamıyorum diye bir şey yok. Öyle bir şey değil ki, orada bazı ailevi meseleler var.
Aile meseleler var.
Fatih gördü onları. Ve torunlar da benim dostum. Yapamazsınız. Birine bir şey, birinin büyük annesinin, ötekinin. Yani mesele budur. Yani tutturdular Vahdettin hatıraları onunla ne arıyor? Ben ne olacak tabii, çünkü ailesinden aldım. Kitabını, hayatını ben yazdım.
Sana verdi. Torunları sana verdi.
E bana verdiler.
Mesele budur. Yani çok şey yapıldı ama artık aptalca ve ahlaksızca gidiyor bazı şeyler. Yani benim adıma ahkam kesmek ve e, terbiyesizce yorumlar yapmak ailemle ilgili. E, efendim bu tarihçi midir? Ekonomi mezunudur. Kardeşim ben hiçbir zaman tarihçi olduğumu söylemedim ama hakikaten fazla tevazuya inanılıyor. Şu kadarını söyleyeceğim. Boyunuz kadar kitabım var benim ve yazdıklarım maalesef, ya sizler için maalesef, sizlerin açısından içeride de dışarıda da kaynaktır. Bazı bunu söylemek söylediğim için özür dilerim. Bazı çok önemli evrakı da ben yayınladım Türkiye'de. Misak-ı Milli'yi ilk ben yayınladım. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'de ben yayınladım. Cumhuriyet'in kuruluş belgesini yayınladım. Ben manav mıyım?
Gazetenin çıkışında yayınlamıştım.
E, kitabını da çıkarttım sonra Yıkılış Kuruluş diye.
Kitabını çıkarttım.
Yani e, tarihçi değildir, iktisattır. Hayır efendim, yazdığım kitapların hepsi kaynaktır benim. Bundan da iftihar ederim. Ha, tarih okumam şart mı? Ben sosyal bilim okudum. Ekonomi okudum. Ve böyle bakmak yerine böyle bakmayı öğrendim. Çok da iyi yapmışım. Tarihe istesem gitmez miydim? Giderdim. Ama okulda öğreneceklerimi ben lise lise bitirdiğim vakit zaten biliyordum. Bir de bir hadiseyi söyleyeyim. Yani Vahdettinci, şucu bucu falan filan diye abuk subuk konuşan e, saçmalayanlar için. Benim büyük babam Atatürk'ü Ankara'da karşılayan kişidir. Tarih kitaplarında yazar bu. E, bin dokuz yüz on dokuz Aralık'ın Ankara'da Ali Cemal Bey karşılar. Büyük babamdır benim. Ben o çevreyi bugün bana laf atanların, efendim şöyledir böyledir işte Vahdettin'in şeyi saray ağzı bilmem ne diyen heriflerin tarih kitaplarından veya e, kitaplardan isimlerini öğrendikleri kişilerin çoğunu, hayatta olanları ben çocukluğumda tanıdım. Birinci derece kaynaklardan öğrendim o şeyleri, hadiseleri. Yani terbiyesizlik etmeyelim bir, bir de benim adıma ya ne edepsizliktir konuşmanın yarısını kesip yarısını koymamak.
Çok, çok. Murat Bardakcı da dediği gibi diyor. Senin lafını, cümlenin bir kısmını alıyor, Murat Bardakcı dediği gibi diyor.
Ne olacak ben dedimse?
Ya onu yaparlar ama.
Ne olacak? Yanlış da söylüyor olabilirim.
Akıl alır gibi.
Çok yaparlar Cemal Kutay diye.
Ama belge yayınladım ya, belgeler ortada. Bir devlet sistemi, devlet yazışması da bunların hepsi. Devlet göndermiştir. Yani Cumhuriyet Gazetesi de e, bunu düzgün okusa iyi olur.
Zaten yani bu devletin içerisinde, doğrusu Türk ordusunun içerisinde, Osmanlı ordusunun içerisinde bir grubun planı olmasa herhalde gittiğinde orada yapacağı işler, tahsisatlar, bilmem neler, bu buradan Anadolu'ya yollanan silahlar, sonra o günün e, Harbiye Nazırı'nın gidip daha sonra Kurtuluş Savaşı'na iştirak etmesi falan, bunlar herhalde şansı olan şeyler değil.
Yapamaz, hiçbir şey yapamazdı. Bak şimdi bir mesaj geldi. Ee, Sayın İsmail Kahraman Özel Kalem Müdürü göndermişler.
İsmail Kahraman kim?
İsmail Kahraman.
İsmail Kahraman meclis
Meclis.
Ha, eski meclis başkanı.
reisi. Evet.
Diyorlar ki <clears throat> aynı şey onun başına, bizim başımıza geldi diyor. Ee, Sayın Kurtuluş Savaşı için, yani kurşun sıkmadık ifadesi maksatlı video haberleriyle başından ve sonundan kesilerek Kurtuluş Savaşı için söylendiği algısı yaratılmıştır. Sayın Kahraman bu ifadeleri Rusların Bolşevik ihtimal, ihtilalinden sonra Karadeniz'den çekilmeleri dolayısıyla söylemiştir.
Bilmiyorum ama yani benim de konuşmamın devamı var.
Biz de saf değiliz be Murat. Biz de saf değiliz.
Vahdettin imzalamıştır diyorum, oradan kesiliyor, tamam Vahdettin gönderdi. Ulan bu görev için e, memleketi kurtar diye gönderdi manasına gelmez.
Gelmiyor. Tam aksine, tam aksine isyanları bastırmak ve silahları toplamak için gönderilmiş.
Hiçbir alakası yoktur diyorum. Tam aksine.
Yani şey, İngiltere işgali genişletmesin diye.
Genişletme.
Tabii efendim.
Genişletmesin diye.
Tabii.
Asayiş bozuldukça
Çünkü Mondros
Çünkü İngiltere diyor
genişlet.
Mütarekesi'nin
ki eğer siz bu isyanları Anadolu'daki insanları bastırmazsanız
ay Mondros, Mondros kaçıncı maddedir o? Mondros'un bir maddesi var. Karışıklık çıkan yeri işgal ederiz diyor.
işgal etme hakkı var.
İşgal edecek sorumluyuz yani.
İşgal ederiz diyor.